Merhaba kardeşlerim. 10 yıllık ailevi problemimi aşamıyorum diyen bir sürü kardeşime, eşiyle, çocuğuyla, ailesiyle sorunları olan onlarca kardeşimize, günlük hayatımda sürekli sıkıntılar yaşıyorum, işimde, gücümde sıkıntılar peşimi bırakmıyor diyen kardeşlerime tavsiye ettiğim o duayı, o formülü sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Sizlerden ricam, bak çok önemli bir dua. Sonrasında 3-4 dakika sonra bir de bomba bir sürprizim var size. Duayı anlatacağım hemen. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden nasibimizi almayı unutmayalım. Bu akşam hatim duamız var. Toplu dualar olacak. Orada yorumlarda ismini gördüğüm kardeşlerimize de hafız yavrularımızdan dua istiyorum, talebelerimizden. Tamam mı? Onu da paylaşmış olayım. Değerli kardeşler, eşinizle, çocuğunuzla veya ailenizle yaşadığınız sorunlara, günlük sıkıntılara bir çözüm arıyor ama bulamıyorsanız, kardeşler, Kur'an-ı Azimüşşan'ı açtığımızda adeta bizi bir anahtar gibi karşılayan bir sure var. Ne biliyor musun bu? Fatiha suresi. Bak şimdi size bu Fatiha suresinin terkibini anlatacağım ben bu derste. Belki de ilk defa duyacağınız çok kıymetli bilgileri konuşacağız. Mesela mikrop, hastalık, haset, nefret gibi bütün manevi belaları Fatiha suresini okumak def eder kardeşlerim. Fatiha suresini okumak evlerinizi, yataklarınızı, ruhunuzu nurlandırır kardeşlerim. Evet. Evinizde Fatiha suresi okuyun. Yatağınıza yatarken Peygamberimiz bir Fatiha, üç İhlas, Felak, Nas, Muavvizeteyn, değil mi? Ayşe annemiz naklediyor ya, okurdu. İçeceğin suya okumak şifaya vesile, manevi açıdan güçlenmenize vesile. Ondan sonra kendinizin, eşinizin, efendime söyleyeyim çocuğunuzun hal hareketlerini, tavır ve davranışlarını vesaire beğenmiyorsanız, disipline etmek istiyorsanız, ondan sonra beğenmediğiniz tavırları vesaire varsa, davranışları varsa onları düzeltmek için sözlerini, sizin veya ailenizdeki yakınlarınızın sözlerini, kötü sözler, küfürler vesaire varsa onların bitmesi için, haset, kibir, ucub, gurur gibi manevi hastalıklar için, sinir gibi olumsuz davranışlarınızın giderilmesi için, karanlıklardan aydınlığa çıkmak için can kardeşlerim, darlıktan genişliğe kavuşmak için ihtiyacımız olan okuyabileceğimiz duadır.
Hiç Fatiha suresini anlayarak okudunuz mu? Allah Teala Fatiha suresini şöyle tarif ediyor. Andolsun ki sana daima tekrarlanan 7 ayetli Fatiha'yı ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı verdik. Bazı alimler Kur'an'ın sırrının Fatiha suresinde saklı olduğunu söylüyorlar. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O sır işte bu ayette saklı. Allah'ım ancak sana kulluk ederiz. Allah'ım ancak senden yardım bekleriz ya Rabbi. Peki nasıl yapacağız hocam? Bu formül dediğiniz formül. Ben bugüne kadar kardeşlerimizin Allah senden razı olsun Hüseyin hocam dediği formülü nasıl anlattım onlara? Abi bir kap su, tamam mı? Bir kap su koyuyorsunuz. Abdestinizi alıp 21 tane Fatiha suresi okuyorsunuz. Sonra o suyu duş alacağınız, eğer kova gibi bir şeye duş alıyorsanız ona karıştırarak veya normal duş başlığından duş alıyorsanız banyoda duş alırken o suyu da yanınızda hazır edip duşun bir arasında bir yerinde veya en sonunda onu da başınızdan aşağı döküp böyle o durulama suyu gibi o suyla yıkanmış olacaksınız. Bunu abi bir defa bile uygulasan çok şeyin farkına varacaksın. Mesela sahabe efendilerimiz bir hastanın ağrıyan bir yeri olduğunda mesela diyelim ki işte kolu ağrıyor, örnek veriyorum, veya başı ağrıyor. Sağ elinin içini koyar 7 tane Fatiha okurdu. 7. Allah'ın izniyle hocam. Diyor ki o 7 Fatiha'yı okur, hu der. Fatiha-i Şerife'nin bereketiyle o hasta şifa bulurdu. Yani Fatiha suresi tüm harflerinin nurani olmasıyla okunduğu yere nurdan surlar, kaleler yapar ve okuyan kişiyi kötülüklerden Allah Teala korur. Yani inşallah sizin de hayatınıza Cenab-ı Allah'ın methettiği, övdüğü bu sure hayatınıza nurlar getirsin, şifalar getirsin, ışıklar getirsin, bereketler getirsin, afiyetler getirsin. Amin. Bir. İkincisi hocam bakın Fatiha suresinin terkibini okuyun. Bunu uygulayın mutlaka da. Eğer ailevi sıkıntılar varsa, manevi sıkıntılar varsa, günlük hayatta problemler yakanızı bırakmıyorsa Esma-i Erbain duasıyla buluşmadın demektir. Ne bu Esma-i Erbain duası? Hocam bu Allah dostları diyor ki her birisi ismi azam kuvvetindedir. Böyle böyle tam 40 tane dua hocam. 40 tane. Allah Teala bu duaları İdris peygamberimiz öğretmiş. Bak burada cümle cümle yazdım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Böyle 40 tanesi burada yazıyor.
Hocam bu 40 duanın 3. ve 15. duasını kim üzerinde bulundurursa Allahü Teala onu manevi sıkıntılardan ve maddi sıkıntılardan korur deniliyor. İşte bir yüzünde 3. isim, bir yüzünde 15. isim. Etrafı 925 ayar gümüş çerçeve. Bu kırmızı taş da Yemen akik taşı. Peygamberimizin hadisi şerifleriyle müjdelediği o doğal taş. Sevgili dostlar, çok yıldız düşüklüğünden, nazara çok geliyorum efendim, kısmetim bağlı, negatif enerjilerin alanındayım, sihir, büyü, musallat gibi şeylerden çok tedirginim diyenler varsa, kısmetim bağlandı, nasibim bağlandı falan diyenler varsa, üzerinizde taşıyacağınız dua burada. Maddi sıkıntılar. Bak diyor ki bir kişi borca düşse, borcunu ödeme gücü olmasa, etrafındaki hiç kimse ona yardım etmese, bu duaya sığınsın. Allah Teala ona öyle bir kapı açar ki ummadığı yerlerden borcunu öder. Bir. İkincisi, <clears throat> o kişi etrafındaki insanlara yardım edecek seviyeye gelir diye ifade ediliyor can kardeşlerim, sevgili dostlarım. Şimdi sizler de inşallah bu kolyeden erkek, kadın herkese ben tavsiye ediyorum hocam. Abilerime, ablalarıma, herkese söylüyorum. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın. İnşallah size de göndereyim. Tamam. Hemen WhatsApp'tan hızlı bir şekilde yazın hocam. Bu kolyeden ben de isterim diyenler bana ulaşıyor. Ben de yanında kolyeyle beraber <clears throat> kardeşlerimize 208 sayfalık bu harika dua kitabını göndermek istiyorum sevgili dostlar. Evet. Bu içinde benim bugüne kadar radyoda, televizyonda, sohbetlerde anlattığım dualar burada. O kısmet dualarından, zenginlik dualarından, evlilik dualarından soruyorsun ya, hepsi burada yazıyor. Artı, hocam bizim maddi sıkıntılarımız var. Evin varsa evine, iş yerin varsa iş yerine. Nerede sıkıntı yaşıyorsan o İdris peygamberimizin 40 duası. Bunu as. Hocam ailevi sıkıntılar var. Yuvamda, eşimle, evlatlarımla problemlerim var. Evimde huzursuzluğum var. Ne bu? Hilye-i şerif. Peygamberimizin hilyesi. Bulunduğu yere Allah'ın izniyle afiyet yağar ya. Huzur yağar. Manevi sıkıntılar, nazar, sihir, büyü, musallatlar, korkular, evham, vesvese, takıntı, kabuslar, karabasanlar vesaire vesaire. Hizbul Masun, İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı bir duadır. Alın, bunları da hediye gönderiyorum. WhatsApp'tan yazın bana. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.